Elhamdülillah, assalatu vesselamu ala Resulillah. Yorumlarda ve sosyal medya hesaplarımızdan sorduğunuz sorularınıza biiznillah elimizden geldiğince yanıt vermeye devam ediyoruz. Soruyu soran arkadaşımız selamun aleyküm hocam demiş. Ve aleyküm selam ve rahmetullah diyelim. Kafirlere, Müslümanlara karşı yardım etmek hiç şüphesiz küfürdür. Mesela bir insanın Müslümanlarla savaş halinde olmayan, kendi işinde gücünde olan kafirlere para kazanma maksatlı, ticaret amaçlı silah satması küfür olur mu demiş. Yahudi, Hristiyan, müşrik veya kafirlerin başka bir güruhu, kavmi olsun fark etmez. Gayrimüslimlere, kafirlere silah satmak, onlar için silah temin etmek caiz değildir. Ve bu konuda da ihtilaf yoktur. Elhamdülillah. Silah satışının yanı sıra onlar için silah üretmek veya silah üretiminin imalatının yapıldığı fabrikalarda çalışmak aynı şekilde yasaktır ve caiz değildir. Tabi bu arada şunu belirtelim inşallah. Silah satılan müşriklerin veya kafirlerin harbi olması durumunda bu amel kişiyi küfre sokar. Yani bir insan, bir Müslim, Allah muhafaza, Müslimlerle savaş halinde olan, savaş halinde bulunan kafirlere silah temin eder. Velev ki para kazanma amaçlı olsun silah satarsa bu amelinden dolayı kafir olur. Tabi burada biz harbi olmayan müşriklerden söz ediyoruz. Ulemanın ve fukahanın icmasına göre onlara da silah satmak caiz olmaz. Zira o silahların Müslimlere, müminlere karşı kullanılması ihtimali vardır. Silahların yanı sıra bu silahlarda kullanılacak mühimmatın ve askeri teçhizatın da satılması aynı kabildendir. Ve ilim ehlinin cumhuruna göre müşriklere silah satmak, onlar için silah temin etmek, bir savaş meydanında Müslimlere karşı kafirlerin safında olmakla aynı mesabededir. Bu vesileyle bu işi yapan Müslimler varsa onlara Allah'ın izniyle bu işten vazgeçmelerini ve kendi rızıklarını daha hayırlı yollardan aramalarını nasihat ve tavsiye ediyoruz. Allah Subhanehu ve Teala rezzaktır ve her kulunun rızkına kefildir elhamdülillah. Allah Azze ve Celle sizi hayırlı rızıkla, temiz ve helal rızıkla rızıklandırsın. Allahümme amin.